Hoş diyor mu Zahmet abi? Ey küpecik, küpecik, yaldan baldan küpecik, yağ olmazsa bal olsun, ev sahibi sağ olsun. Dişi dişi yılan dişi vermezseniz alırız taşı kırarız camı.
Yavaş.
Ben üç liralık şey. Valla dur ben alacağım.
Getir bakayım şuraya bak.
Nur amca biz küpecik parası topladık da bize on liralık içecek, şeker, çikolata gibi şey versen.
Tamam, elli kuruş benden olsun. Alın bakayım hadi.
Küpecik, küpecik, aldan baldan küpe. Ev sahibi sağ olsun, ev sahibi evde misin, evde değil dağda mısın? Dağda yılanlar kışlasın, kışlasın. Allah biricik çocuğunuzu bağışlasın, bağışlasın. Dişi dişi kuzu dişi vermezseniz alırız taşı kırarız cam. Al yanaklı teyze, bal yanaklı amca.
O zaman sokaklarda lambalar falan yok, karanlık. Fakat biz küpecik için evin kapısını çaldığımız zaman ev hanımı ses çıkarmaz, küpecik geldiyse çocuklar diye. Biz ne yapardık? Sesimizi değiştirirdik kadın sesi olarak. Ayşe Hanım evde misin falan diye böyle şey ederiz. Buyur komşum der, kapıyı açar. <laughs> Ondan sonra biz ayağımızı koruz kapıyla şeyin arasına. Ondan sonra başlarız. A küpecik, küpecik, yaldan baldan küpecik, ya olmazsa bal olsun.
Ev sahibi sağ olsun, ev sahibi evde misin, evde değil damda mısın?
Aslında e, bu şeyi başlarken eskiden mahallelerde de değil de bir sokaklarda bile on beş yirmi ev olurdu.
Her sokakta ayrı böyle çocuklar toplanırlar ve bu küpecik şeysini başlarlar. Ama bu şeye başlamadan evvel toplanan çocuklar başkan seçerler kendilerine. O başkan o ağabey olarak o grubu e, şey eder, organize eder. Ve bütün e, evlerden toplanan paralar veya diğer efendim şekerdir, leblebidir, o zaman öyle şeyler, şekerli leblebiler falan verilir veyahut nohut verirler, çeşitli şeyler verirler. O zaman e, gariban olduğu için şey e, mahalleler böyle şey yapılır. Bu bilhassa daha çocukluktan bir birlik, beraberlik ve böyle kardeşlik şeysi, sonra bir başkan seçerek onun başkanlığında, idaresinde çeşitli e, işleri görmek bakımından daha çocuk yaştayken bu toplum psikolojisini çocuklara anlatılır. Bu bakımdan çok faydalıdır bu küpecik işi.
Yanaklı teyze, bal yanaklı teyze, şu bizim beşliği kap da gel, kap da gel.
Tamam çocuklar. Hadi bakalım. Büyüklere de verelim.
Şimdi bu küpecik şeysi ben aşağı yukarı yetmiş sene evvelden beri şey diyorum ve benim babalarım falan da bu şeyi yapmışlar, küpecik geleneğini sürdürmüşler. En az yüz elli iki yüz senelik bir şey olduğunu tahmin ediyorum ben. Belki daha da evvel olabilir.